Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine PUBG'deyiz. Sizlerle birlikte dedim de kanalda benden başka kimse yok ya. <laughs> Yine kendi başıma oyun oynuyorum. Neyse şuraya atlayayım. Burada kimse yok gibi gözüküyor. Ya birkaç arkadaş hile var yazmış da herhalde şu kafamdaki şeyin parlamasından dolayı. Ya bu ekran kartı ile ilgili bir problem büyük ihtimal, ben de tam bilmiyorum. Ya da bilgisayarınız benim gibi kötüyse o da olabilir. İkisinden olabilir. İkisinden birisi. Şöyle şunları lootlayayım. Aşağıda ses var. Ayak sesi de var. Şöyle bir gideyim. Lan vallahi aklımı aldın ha. Yemin ediyorum hayalet gibi geçtin. Aklımı aldın. Şöyle doğru gidelim. Seslere doğru. Bakalım. Gördüm seni. Şöyle vurayım. Güzel, tek yedi. Can azdı büyük ihtimal. Hani Groza'nın damage'i var ki bu kadar da değil yani. Diyeceğim, killimi çalıyor. Karşı binada gördüm. Bunun arkasındaki binada. Atla. Atlamıyor, ben geleceğim, bekle. Bekle. Şimdi masum gitti. Şu an masum gitti. Gitti, geldi. Yani geç basıyor. Geç algıladı, anlamadım. Vallahi ölüyorduk. Ulan cana bak ya. Adam osur söylüyorduk, yemin ediyorum. Bandaj döneceğim. Yine. Medkit de yok. Güzel. Bandaj. Mouse bir anda takıldı ya. Arkadaş vallahi şu bilgisayarı bir gün kıracağım ya. Yemin ediyorum. Şu oynadığım koşulları görseniz vallahi buraya füze atarsınız. Neyse devam edelim. Şu bandajla döneyim. Groza'yı bulmam çok güzel oldu. Yani damage'i yüksekti. O yüzden adam öldü. Yoksa gitmiştik yani. Arkadaşlar. Şöyle bakayım tekrardan, ses vardı ileride. Neyse kalkıp devam edelim. Güzel. Mermi de kalmadı. 40 mermimiz var. Gördüm adamı. O da beni gördü büyük ihtimal. Çünkü direkt hiç durmadı. Direkt pusmaya gitti. Güzel, arkadaşı da var ve 40 mermim var. Bakalım. Şöyle ufaktan bir gideyim. Biri pusmuş. Biri orada. Şöyle vurayım. Diğer evin içine girdi. Evin içinde başkaları da var. Şöyle bakayım. Şöyle içeri girme numarası yapayım. İnşallah çıkarsın. Mermim az. Çık çık. Allah çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Evin içindeki öldü herhalde. Ses yok çünkü. Ya bir medkit lazım ya. Bandajdan iflahım soldu ya. Güzel susturucu da bulduk. Bandaj basmaktan iflahım soldu ya. Medkit'i döneyim.
Mermi bulmam güzel oldu. Susturucu da bulduk. Şu enerji içeceği için de içeyim. Güzel. Daha 12 kişi var. İşte bakalım. Ya bu benim 10. mu 15. mi arkadaşlar? Sürekli son adamda ölüyorum ya. Pusuyor. Bir yere yatıyor. Şu pusanlardan nefret ediyorum diyeceğim, bana bir ateş etti. Gördüm seni. Şunu buraya doğru bir çekeyim. Belki iki kişilerdir. Tek alması daha güzel. Güzel. Gel. Tek geliyor. Alırız bunu. Güzel tekmiş. Ben çift kişi sandım da bir panikledim. Şöyle şuradan sesler geliyordu. Şu evlerden. Daha önceden. Yani açık alan olması daha iyi bence. Atladı biri. Biri atladı. Biri de balkonda. Güzel. Şu balkondakini bir görüyorum. Yattı. Direkt sinek gibi yattı. Pustu o. Şu kim vuruyor lan? Lan arkadan mı yedik? Önden mi yedik? Yandan mı yedik? Nereden yedik? Küçük map'e bakamadım. Adama bakıyordum. Bir yerden yedik. Şu arkaya bir bakayım. Şunu bir içeyim ya. Bir içe döneyim. Aspirini döneyim. İnşallah arkadan değildir arkadaşlar. Çünkü arkadan yapabileceğimiz bir şey yok yani arkadan geldiği zaman. Şu arkamı olduğunca temiz tutmaya çalışıyorum. Adam açısından. Hani önü bir şekilde hallediyoruz da işte arka biraz sıkıntı. Bize sıkan yok ortalarda. Nerede kim bilir. Arkadan gelmesin inşallah diyeceğim. Önde. Önde. Güzel. Eve girdi. Ben bunu arkadan dolaşıp alırım. Ya da önden gireceğim ya. Büyük ihtimal üst kata çıktı bu. Büyük ihtimal üst katta diyeceğim. Vay şerefsiz. Vallahi aklım aldı ha. Bir ses daha var. Bir ayak sesi daha var. Evin içinde mi? Sürünenden başka bir ayak sesi daha var. Yanda diyeceğim. Nerede bu ya? Şu üsttekini ben bir alayım. Şu üstteki benim kafamı karıştırıyor ayak sesinden dolayı. Tamam. Şimdi ayak sesini duyuyorum. Şöyle ineyim. Lan yanımdaymış. Lan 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 lan. Vay anasına. Nereden, hangi silahla vurdun öyle? Cana bak ya.
İkidir bu candan dönüyorum. 2 oldu. 3 mü oldu? 2 mi oldu? Diyeceğim 3-2 derken arkadaşlar 2 kişi kalmış. Güzel. Önümüzde bir kişi var yani. Şu adamın lootunu bir lootlayayım. Şu aşağıdakini de alacağım. Kamuflaj vardı onda. Yani pusmuyorum bu pusanlar için de. Ama seviyorum, görüntüsü güzel. Büyük ihtimal adam pusuyor. Adam büyük ihtimal çimlerin içinde. Bakın arkadaşlar, nedense +1 kafalıkta parlıyor. +2, +3 veya böyle kamuflaj aldığım zaman kafalığım parlamıyor. Yani hile olmadığımı buradan anlayabilirsiniz. Şuradan bir pusayım bakayım. Cover'dayken. Şu önüm boş gibi. Şu sol tarafta deniz kıyısına yatıyorlar genelde. Ya da şu çimlerin içine. Bir bakayım. Bak. Bak bir yerden ateş etti. Şu ağacın orada. Evet, ağacın orada. Yani açık alandayım ben. Hala ağacın arkasından sıkıp sıkıp şey yapıyor. Vurmaya, öldürmeye çalışıyor. Bekle. Ya ben seni Uzi ile öldüreceğim ya. Seni Uzi ile öldüreceğim. Ya bomba da deniyor. Şu ön ağaca geldi. Büyük ihtimal. Tam emin değilim. Evet. Güzel. Ön ağaçta. Bu çıkmaz da. Bu çıkmaz. Bunu şöyle bir fake atacağım. Soldan çıkıyor gibi yapacağım. Sağdan çıkacağım. Bu yer büyük ihtimal yer. Şöyle bir Groza'yı alayım elime. Şöyle çıkmış gibi yapayım. Çık. 7. Güzel. Panikledi de. Güzel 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 güzel. Bir daha çık. Bir daha çık. Dur, Uzi alacağım. Uzi alacağım. Lan Uzi alacağım. Dur. Allah ölüyorduk ha. Uzi ile öldüreceğim diye dedim. Uzi'yi aldım ama ölüyorduk. Ama güzel aldık. Güzel. Güzel bir oyundu. En azından benim için. Umarım siz de seversiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.